Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Mayıs ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 20 Mayıs'a kadar Boğa burcunda ve haritanızın 12. ev alanında transitini sürdürecek. Dolayısıyla 20 Mayıs'a kadar olan süreçte arkadaşlar biraz inzivada olmak isteyeceksiniz. Biraz yalnız kalmak isteyeceksiniz. Çok fazla sosyal çevrenizle görüşmek, iletişim kurmak istemeyeceksiniz bu dönemde. Biraz daha böyle ruhunuzu dinlemek, inzivada olmak size bu süreçte iyi gelecek. Yine Venüs, Merkür de burada olacak haritanızın 12. ev alanında. Dolayısıyla ikili ilişkilerde bazen biraz kendinizi sevilmiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Biraz böyle eşinizin sizi yeterince sevmediğini ya da partnerinizin sizinle yeterince ilgilenmediğini düşünebilirsiniz. Aslında bunlar illüzyondur arkadaşlar. Bunlar gerçek değildir. Lütfen gereksiz kıskançlıklar yapmayalım. Yine bir takım yeni projeleriniz var ya da fikirleriniz olabilir ama bunları eğer yeni projeleriniz varsa gizli tutmanızı tavsiye ediyorum. Bunları gizleyin, paylaşmayın iş arkadaşlarınızla, iş ortamınızla. Çünkü bunlar çalınabilir arkadaşlar. O yüzden bunları düşüncelerinizi biraz planlarınızı, programlarınızı gizlemenizi tavsiye ediyorum bu süreçte. Mars'a baktığımızda ise Mars haritanızın ikinci ev alanında olacak ay boyunca. Dolayısıyla kazançlarınızı artırmak için daha çok mücadele edeceğiniz bir ay olduğunu görüyoruz Mayıs ayının. Para kazanmak için daha çok mücadele ediyorsunuz. Bütün enerjinizi, eforunuzu bu konulara sarf ediyorsunuz. Yalnız arkadaşlar Mars para evinden geçerken çok fazla para harcatır. Özellikle lüks tüketime harcamalar artar. Bir şey görürsünüz, hemen almak istersiniz. Her gördüğünüzü almak istersiniz. Gerekli gereksiz bunun ayrımını çok yapmazsınız. Özellikle gözünüze hitap etti mi bunu satın almak istersiniz. Bu süreçte biraz, yani bu bir ay boyunca kendinizi bu konuda dürtüsel alışverişlerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Çok dürtüsel bir şekilde alışveriş yapma isteğinizin arttığı bir dönemi işaret ediyor çünkü. Özellikle 12 Mayıs haftası bu konuda dikkatli olun arkadaşlar. Aldığınız ürünler beklediğiniz gibi çıkmayabilir. Hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz bu süreçte. Şimdi Merkür'e baktığımızda Merkür 4 Mayıs'tan sonra İkizler Burcu'na geçiş yapıyor haritanızın birinci ev alanına. Dolayısıyla artık bu işte son 3 haftadır kafanızda planladığınız, programladığınız, eğer yeni projeleriniz, fikirleriniz varsa bunları artık ortaya çıkaracağınız bir dönem. Artık iletişiminiz oldukça artıyor, iletişim kuvvetleniyor.
Gerek yakın çevrenizle gerek eşinizle olan iletişim, çevrenizle olan iletişimin artık arttığı bir dönem. Bazıları belki bu süreçte 4 Mayıs'tan sonra yeni bir iletişim aleti de satın almayı düşünebilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilir. Özellikle 12 Mayıs haftasını tavsiye ediyorum arkadaşlar yeni bir iletişim aleti almak için. Çünkü 19-20 Mayıs'tan sonra Merkür'ün enerjisi düşmeye başlıyor. Ay sonunda Merkür gerilemesi olacak. Eğer elektronik herhangi bir alet satın almayı düşünüyorsanız 12 Mayıs haftasını tavsiye ediyorum bu konuda. 23 Mayıs'ta kesinlikle bir alım gerçekleştirmeyin. Çünkü bir aldanma, aldatılma, yanılma gibi enerjiler söz konusu ya da işle ilgili bir hayal kırıklığı gündeme gelebilir bu dönemde. Buna dikkat edin. Şimdi Venüs'e baktığımızda Venüs de 9 Mayıs'tan sonra İkizler Burcu'na ve haritanızın birinci evine geçiyor. Dolayısıyla artık daha çok dikkat çekeceğiniz, daha görünür olacağınız bir dönem. Güzelliğinizle, fiziğinizle, görüntünüzle insanların daha çok dikkatini çekeceğiniz yeni ilişkilerde özellikle daha şanslı bir dönem. Belki bazıları bu süreçte yeni ilişkilere başlayacak. Belki başkalarının dikkatini daha çok çekeceksiniz bu dönemde. Oldukça çekici geleceksiniz karşı tarafa. Sevgili yükselen İkizler Burcu, özellikle 20 Mayıs haftası ilişkiler açısından oldukça güzel bir hafta, şanslı bir hafta. Yine bakıyorum. Yalnız arkadaşlar 27 Mayıs'a dikkat edin. 27 Mayıs'ta bir özellikle iş yerinizde bir hayal kırıklığı olabilir. Beklediğiniz bir şey beklediğiniz gibi çıkmayabilir. Ya da bir iş arkadaşınızdan bir destek göremeyebilirsiniz 27 Mayıs haftası. Buna dikkat edin. Şimdi 11 Mayıs'a geldiğimizde 21 derece Boğa burcunda haritanızın 12. evinde bir yeni ay başlıyor. Dolayısıyla ne demiştik? İnzivada olduğunuzu, yalnız kalmak istediğinizi söylemiştik. Ay başından itibaren 11 Mayıs'a kadar olan süreçte biraz geri çekilmek istediniz, biraz yalnız kalmak istediniz. Burada böyle çok ani, beklenmedik arkadaşlar bir işle ilgili bir konu gündeme gelebilir. Sizin dışınızda bir konu gündeme gelebilir. Bu parasal bir konu olabilir. Ama bu yeni ay Plüton'dan destek aldığı için parasal konularda da destekleyici aslında. Şimdi sağlıkla ilgili eğer bir operasyon ya da bir ameliyat söz konusuysa, tabii ki bu herkesin haritasına göre değişir. Bunun altını çiziyorum. Herkesin doğum haritası farklıdır arkadaşlar. Belki bir tedaviniz var, belki bir küçük bir operasyon gerekli belki de. Bu süreçte Plüton'dan destek alacağı için bu yeni ay, bu olumlu geçebilir, şifalanabilirsiniz. Eğer bir kronik sağlık sorunuz varsa ya da bir operasyon geçirecekseniz eğer bu sizin iyi gelecek, şifalanacaksınız bu süreçte. Bunu tavsiye ediyorum. Eğer böyle bir konu varsa korkmayın lütfen. Yine rüyalarınız çok artabilir bu süreçte. Ve beklenmedik kontrol dışı parasal konularda bir takım gündemler söz konusu olabilir arkadaşlar. Yine bu dönemde gerek iş ortamınızda gerek çevrenizde arkanızdan dönen bir takım işler varsa, özellikle iş ortamınızda böyle parasal konularda arkanızdan işler dönüyorsa arkadaşlar, bunlar ortaya çıkabilir bu yeni ayın enerjisiyle. Bunları fark edebilirsiniz. Gizli düşmanlarınızı fark edebilirsiniz bu dönemde. Aslında bu dönemde daha çok bu yeni ay civarı, 11 Mayıs civarı meditasyon yapmak, geriye çekilmek, ruhsal çalışmalar yapmak size iyi gelecektir. Ruhunuzu dinlemek, biraz arka planda kalmak size daha iyi gelecektir. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu yeni ayın enerjisi olumlu. Haritanızda değer olumlu açıları varsa sizde bir şifalanma söz konusu olabilir. Özellikle işte regresyon çalışması düşünüyorsanız, bir danışmanlık almak istiyorsanız ya da geçmiş yaşamla ilgili bir takım çalışmalara katılmak istiyorsanız, ruhsal çalışmalara bu dönemi değerlendirebilirsiniz. Bunlar oldukça verimli geçecektir. Oldukça şifalanacağınız bir dönem olacaktır bu yeni ay civarı. 14 Mayıs'a geldiğimizde ise Jüpiter 2,5 aylığına yaklaşık olarak Balık burcuna geçiş yapıyor haritanızın 10. ev alanına. 28 Temmuz'a kadar Jüpiter Balık burcunda haritanızın 10. ev alanında bulunacak. Eğer burada 0 derece, 1 derece, 2 derece civarında Balık burcunda gezegeniniz de varsa oldukça yoğun etki alacaksınız, güzel etkiler alacaksınız. Çünkü Jüpiter 10. evde arkadaşlar bazıları için iş ve kariyerle ilgili yeni fırsatlar gündeme getirir. Eğer çalışmıyorsanız yeni iş fırsatları gündeme gelebilir. Lütfen bu dönemde çalışmayanlar iş başvurusu yapsın arkadaşlar. Özellikle de 20 Mayıs'a kadar bunları yapın. Çünkü 20 Mayıs'tan sonra Merkür yavaşlıyor demiştik. 14 Mayıs'ta çünkü Jüpiter'de geçiş yapıyor. Bir haftayı iyi değerlendirin. Yine işle ilgili yeni fırsatlar gündeme gelebilir. Terfiler gündeme gelebilir. Bazıları için bir takım ödüller söz konusu olabilir. İş ortamınızda oldukça başarınız takdir edilebilir üstleriniz tarafından. Yine bazıları için evlilik kararı söz konusu olabilir. İşte evli olanlar çocuk sahibi olabilir bu süreçte. Aslında bu Jüpiter'in Balık burcu transiti, bu 2,5 aylık süreç arkadaşlar, önümüzdeki yılın yani 2022'nin ön fragmanı gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani 2022'de yaşayacaklarınızın kısa bir fragmanını bu yıl size Jüpiter izletecek. 14 Mayıs'tan 28 Temmuz'a kadar olan süreçte güzel bir dönem. İşle ilgili yeni fırsatlar, yeni şanslar, Hatta bazıları için yeni bir iş kurma da söz konusu olabilir. İş kurmak isteyenler bu süreçte belki iş de kurabilir. Ama dediğim gibi Mayıs'ın sonunda, yani 20'sinden sonra Merkür'ün enerjisi düşmeye başlıyor arkadaşlar. Gerilemek üzere Merkür yavaşlıyor. Bunu o zamana kadar, 20 Mayıs'a kadar bunu yapmanız gerekiyor. Bu uyarıyı da yapmış olayım. Merkür'ün 10. ev transiti güzeldir. Oldukça keyiflidir. İş konusunda oldukça şanslı bir dönem olacağını gösterir. Bunu lütfen değerlendirin. 29 Temmuz'a kadar süreç devam ediyor çünkü. Yine devamında bakıyorum arkadaşlar. 20 Mayıs'ta da Güneş İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. 20 Mayıs'tan sonra artık Güneş sizin yükselen burcunuzda, birinci evinizde. Dolayısıyla artık sizin döneminiz başlıyor. Güzelliğinizle, fiziğinizle, görüntünüzle daha çok dikkat çekeceğiniz, ilişkilerde daha şanslı olacağınız, belki bazıları için yeni bir ilişkiye başlamak da söz konusu olabilir bu dönemde. Yine bazıları için fiziksel görünümünü yenilemek, işte saç modelini değiştirmek, saç rengini değiştirmek gibi konular da gündeme gelebilir. Güzel bir dönem. Hayatınızla ilgili yeni bir takım başlangıçlarınız var. Belki yeni bir işe başlayacaksınız. Belki yeni bir iş anlaşması, sözleşmesi, belki yeni bir ilişkiye başlayacaksınız. Yeni adımlarınızı atabilirsiniz arkadaşlar 20 Mayıs'tan sonra. Fakat Merkür'ün 20 Mayıs'tan sonra yavaşladığını da unutmayın. Çünkü 29 Mayıs'ta Merkür gerilemek üzere durağan hale gelecek. Burada biraz 21 Haziran'a kadar aslında hep sizin Güneş'in <laughs> İkizler Burcu'na geçişi 20 Mayıs 21 Haziran arasında olacak arkadaşlar. Merkür gerilemesi de 29 Mayıs 24 Haziran tarihleri. Yani Merkür bu süreçte hep İkizler Burcu'na, yani birinci evinizde geriliyor olacak. Bu dönemde de eski bir takım ilişkileriniz, eski aşklarınız, eski partnerleriniz kapınızı çalabilir. Yani ex'ten next olmaz diye klasik bir laf vardır arkadaşlar. Bunu her retro Merkür'de söyleriz. Lütfen eskilere kapıyı açmayın. Çünkü retro bittiğinde gider. Bunu şimdiden biraz erken oldu ama şimdiden söyleyeyim. 26 Mayıs'a geldiğimizde de yılın ilk ay tutulması gerçekleşecek. 5 derece Yay burcunda bir ay tutulması haritanızın 7. evinde. Güneş de 1. evde. Artık ilişkilerle ilgili çok önemli kararlar alacağınız bir dönemi işaret ediyor gökyüzü. Bunlar kadersel kararlar arkadaşlar. Bazıları eğer süre gelen bir ilişkiniz varsa bu ilişkinizde evlilik kararı alacaksınız. Bazıları eğer problemli bir ilişkiniz varsa bu problemli ilişkiyi bitirme kararı da alabilir. Bu şekilde de çalışabilir enerji. Dediğim gibi herkesin haritası farklı olduğu için ama bu ay tutulması aslında arkadaşlar evet yöneticiden destek almıyor. Şiron ve Satürn'den destek alıyor. Satürn 9. evinizde, Şiron da 11. evinizde.
Evet, aslında burada olumlu etkiler var. Evlilik kararı çıkabilir. Bazıları çalışmayanlar yeni bir işe başlayabilir, yeni bir iş anlaşması, iş sözleşmesi yapabilir. Bu dönem onlar için yeni bir başlangıç da olabilir. Bazıları eğer bir süregelen iş ortaklığınız varsa bu iş ortaklığını belki sonlandırma kararı alabilirsiniz. Ya da bazıları da yeni bir iş ortaklığına başlayabilir, yeni bir iş kurabilir, yeni bir iş ortağı bulabilir, sosyal çevresinden biri olabilir belki bu kişi. Böyle bir başlangıç da söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama daha çok bu ilişkilerle ilgili ya da işle ilgili bir takım önemli kararlar alacağınız, hayatınızla ilgili genel anlamda kararlar alıp uygulamaya koyacağınız bir dönem işaret ediyor gökyüzü bu tutulma enerjisiyle birlikte. 29 Mayıs'ta da Merkür durağan konuma geçecek arkadaşlar. 29, 30 ve 31 Mayıs haritanızın birinci evinde sizi çok etkileyecek. Doğum haritanızda eğer Merkür'ünüz de retro değilse lütfen 29, 30 ve 31 Mayıs'ta yeni girişimler başlatmayın. Yeni iletişim aletleri, yeni elektrikli aletler satın almayın, işte evlenmeyin, boşanmayın. Yani resmi işlemler bu dönemde olmasın arkadaşlar mümkünse. Bu dönem Merkür'ün durağan olduğu ve enerjisinin oldukça baskın olduğu bir süreç. Yeni adımlar atmak için uygun bir süreç değil. Bunu nasıl değerlendirebiliriz? Ben genellikle şunu yapıyorum. Eğer sürüncemede kalan bir işim varsa onu o Merkür'ün durağan konumda olduğu dönemde yapıyorum arkadaşlar. O iş o gün bitiyor, bitmiş oluyor, <laughs> sonuçlanmış oluyor. Uzun zamandır sürüncemede kalan iş bitmiş oluyor. Yani bir şeyleri bitirmek, sonlandırmak için de kullanabilirsiniz aslında o günleri. Ama yeni adım atmak için kesinlikle ve kesinlikle uygun değil. Altını çiziyorum. Yani 20 Mayıs'tan sonra eğer bir iletişim aleti, cep telefonu, bilgisayar vesaire almayı düşünüyorsanız 20 Mayıs'a kadar alın. Ondan sonra kesinlikle almayın arkadaşlar. Doğum haritanızda da Merkür'ünüz eğer retro değilse. Doğum haritanızda Merkür'ünüz İkizler Burcu'nda, işte Terazi Burcu'nda, Kova Burcu'nda retro. İşte açıları da iyi. O zaman hiç sıkıntı yok, alabilirsiniz. Sizin için şahane bir dönem de olabilir. Bu Merkür gerilemesi 29 Mayıs ile 24 Haziran arasındaki dönem sizin için şahane bir dönem de olabilir. Kendinizi çok daha rahat ifade edeceğiniz, özellikle ilişkilerinizde kendinizi daha fazla, daha net ifade edeceğiniz, rahat edeceğiniz bir dönem de olabilir. Yine yeni ilişkilere başlamak için iyi bir dönem de olabilir. Ama dediğim gibi Merkür'ünüz retro, İkizler, Terazi, Kova burcunda ve açıları iyiyse arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.